Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bu gece oynanacak olan 14 Kasım 2023 tarihli NBA maç tahminlerini vereceğiz ve kupon önerilerinde bulunacağız arkadaşlar. Bu gece fazla maç yok. 4 tane maç var. 4 tane de maçın kısa yorumuyla beraber tahminleri verip size desteğimizi sunmaya çalışacağız. Ama ona gelmeden önce tabii ki belirtmemiz gereken birkaç şey var. Özellikle tabii ki katıl butonuyla ilgili bilgi sunmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar katıla üye oldular ama hala bize ulaşamadılar. Bağlantıya geçemedik. O yüzden bu bilgilendirmeyi vermek zorundayım. İzleyenler anlasın diye ve bu videonun da, her videonun da açıklama kısmında zaten linkleri bırakıyorum arkadaşlar ve bırakacağım. Şimdi iki tane olanağı var bizimle iletişim geçmeniz için. Birinci olanak Facebook aracılığıyla. Yani Facebook'umuz Aras Hasanov, arkadaşlık gönderiyorsunuz ve biz sizi kabul ediyoruz. Oradan da Facebook'tan isterseniz WhatsApp'a da geçebilirsiniz telefonunuzu vererek, size kuponlar gelecek. Tabii ki dediğim bunlar sadece katıla üye olan arkadaşlarımız için geçerli olacak. Birinci yolumuz Facebook. İkinci yolumuz isteyen WhatsApp'tan da kuponlarını alabilecek. Tabii ki WhatsApp'tan alabilmek için bize telefon numarası gelmesi gerekiyor ve biz sizi WhatsApp'a ekleyeceğiz. Oradan da bağlantıya geçip kuponları alacağız. Yani kuponları göndereceğiz, alacaksınız. Eğer ki Facebook'unuz yoksa bir arkadaşınızın Facebook'undan bize doğru telefon numaranızı yönlendirirsiniz ve orada yazarsınız ki YouTube'da mesela Dream Sport TV'deki aboneliğimin ismi şu, ben şuyum ve telefon numaranızı yazarsınız, gönderirsiniz. Katıla da üyeyseniz biz de oradan sizi WhatsApp'a aktarıp WhatsApp'tan bağlantıya geçip kuponlarınızı da rahatlıkla vereceğiz arkadaşlar.
Bu iki önemli duyuruyu yapmak zorundayım. Umarım her bir videoda yapmak zorunda kalmam. Ama tabii ki eksik arkadaşlarımız var. Hala bize ulaşamayan arkadaşlarımız var. Katıla üye olan ve bize daha ulaşamayan arkadaşlar. Onlar için özellikle söylüyorum bunu. Bazıları isimlerini açıklamamızı istemeyebilir. O yüzden isimler açıklamıyorum arkadaşlar. Onlar zaten kendileri biliyordur bize ulaşıp ulaşmadıklarını ve o yüzden bunu özellikle söylüyorum. Bu iki yolu izlemeleri gerekiyor. Bir diğer yol ise eğer Facebook'tan da bir şekilde ulaştıramıyorsanız e-mail adresimiz var arkadaşlar. Kanalımızın e-mail adresi, onu da açıklamalarda yazacağım. Dreamsblood11 diye gmail.com e-mail adresimiz var. Oradan e-mail olarak bize de telefon numaranızı gönderebilirsiniz. Oradan da biz e-mailinizi alıp kimse görmeden tabii ki direkt WhatsApp'a ekleyip sizinle iletişime geçeceğiz. Maksat burada tabii ki açık ve net bir şekilde kimse tabii ki telefon numaralarınızı görmesin. Çünkü bunlar tehlikeli işler arkadaşlar. O tür işlere girmek iyi olmaz hepimizin açısından. Bu kısa bildirimle de söylemek istiyorum. Katıl butonuna gelen, şimdiye kadar gelen arkadaşlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Bu video sayesinde ve umarım tabii ki gelecek arkadaşlar da katılacaklardır ve bu gittikçe grubumuz çok daha büyük ve güçlü hale gelecektir. Memnun olanlar, katıl butonundan memnun olanlar bu videonun ve diğer videoların yorum kısmına yazarlarsa sevinirim arkadaşlar. Eğer memnunsanız yorum kısmında bunları belirtin ve diğer arkadaşları da katıl butonuna gelmeleri için davet edin. Katıl butonunda işler çok daha kolay yürüyor herkesin açısından arkadaşlar, onu söylemek isterim. Bazı günler video yapamıyor olabiliriz ama katıl butonundaki o olan arkadaşlar kuponlarını direkt Facebook'tan ya da WhatsApp'tan alacaklar. Video gelse bile gelmese bile arkadaşlar. O yüzden en düşük rakamdan bile olsa katılmanızı öneririm. Tabii ki her zaman son karar size ait. Rakamlara da gelince kısaca hatırlatacağım. En düşük rakam bronz üyelik 3 euro.
Gümüş üyelik 7 euro ve altın üyelik 25 euro. Bronz üyelikte ayda 5 tane kupon önerisi alacaksınız ücretsiz bir şekilde. 7 euroluk gümüş üyelikte ise ayda 15 tane kupon alacaksınız minimum WhatsApp'ınıza ya da Facebook'unuza. 25 euroluk altın üyeler için ise ekstra olarak sınırsız kupon verilecek. Sadece söylemeniz gerekiyor. Futbol kuponu istiyorum, basketbol kuponu istiyorum. Bugüne, yarına bizim gönderdiklerimizin dışında da isteyebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar sınırsız bir şekilde size kuponlarla yardımcı olacağız ve devamlı iletişim içerisinde olacağız. Hem Facebook'tan hem WhatsApp'tan arkadaşlar. Özellikle altın üyeliklerde bu ekstra bol bol kupon alma şansı bulunuyor arkadaşlar. O yüzden tabii ki herkes kararını verir. İstediğiniz üyeliğe gelirsiniz. Ona göre de dediğim gibi bu şekilde bize ulaşırsınız ve bağlantıya geçeriz. Kuponlarınızı direkt cep telefonlarınıza, tabletlerinize, işte bilgisayarlarınıza nereden kullanıyorsanız alırsınız ve kullanırsınız arkadaşlar. Bol bol kazanırsınız. Buradan tabii ki yeni gelecek arkadaşlar da var. Onlar da bazıları biliyordur, bilmiyordur. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi de atmayı unutmayın. Bir türlü 100 beğeninin bariyerini geçemiyoruz arkadaşlar. 100 beğeninin üzerine artık çıkalım bu videolarda. Biz de daha yüksek seviyelere kanal olarak çıkma şansı elde ederiz bu şekilde. Tabii ki yorumlarınızı, sorularınızı da bekliyoruz. Ya da bir emoji sadece bile olsa yorum bırakabilirsiniz. O şekilde yorumlarla da bir üst seviyeye çıkıyoruz. Bunu da çoğunuz umarım biliyordur. Şimdi maçlara geçelim arkadaşlar. Biraz kusura bakmayın, yine uzun sürdü ama mecbur bu tanıtımları yapmalıyız. Çünkü birkaç gün oldu, bazı arkadaşlar hala bağlanamıyor. Birkaç gündür kuponlarını alamıyorlar. Tabii ki umuyorum kazanıyorlardır. Ama biz bu yardımı sunmak istiyoruz. Bizimle bağlantıya geçemezsiniz, geçemezseniz biz de bu yardımı size sunamıyoruz arkadaşlar. O yüzden eksik olan, katıldı olan arkadaşlar lütfen bize ulaşsınlar. İlk maçla başlıyoruz. 4 tane maç var dedik. 4 tane tahmin vereceğiz. İlk maçımız Boston Celtics New York Knicks maçı.
Burada New York enteresan bir şekilde formda, son seri galibiyetleri var. Boston ise sadece iki kere yenildi. O da birisinde son topla Philadelphia'ya kendi Philadelphia'da yenildi. Yani neredeyse sezona 8 ile 2 ile devam ediyor Boston. Yani ilk iki sırada liderliğini, şampiyonluk adaylığını da ilk 10 maçtan göstermiş oldu. New York Knicks ise çalkantalı başladı. Şimdi bir seri yakaladı. Yine orta seviyelere geldi diye gözüküyor gibi gözüküyor. Ama burada Boston kendi evinde New York'a acımaz. En az 3.5 handikaplı Boston kazanır diyorum 1.40 orandan. Tabii ki sizin sitelerde, oynadığınız sitelerde en düşük handikap neyse onu kullanmanızı öneririm. Jayson Tatum 27 sayı üstünde atar. Jaylen Brown 22 sayı üstünde atar ve Kristaps Porzingis 18 sayı üstünde atar. New York tarafındaki üçlü ise şöyle olacak. Jalen Brunson 22 sayı üstünde atar. R.J. Barrett 19 sayı üstünde atar ve Mitchell Robinson 6 sayı üstünde atar. Niye öne çıkartıyorum Mitchell Robinson'ı? 5 numara uzun, çok güçlü, fizikli. Boston tarafında ise öyle bir 5 numara yok ve fizik olarak Porzingis'ten çok daha üstün. Zaten Al Horford'dan da üstün. Onları biraz eze eze geçe geçe sayılar bulacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Mitchell Robinson'un da üst baremini kullanabilirsiniz bu maçta. 6 sayı üstünde kesin atar. Bir 10 sayı civarlarına çıkmasını bekliyorum. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçımız Toronto Raptors Washington Wizards maçı. Washington bu yıl eğlenmeye geldi NBA'ye. Eğlenmeye de devam ediyor. İyi bir şekilde oynuyorlar. İyi bir şekilde eğleniyorlar. Toronto ise kazanmak istiyor. Scottie Barnes'ı geliştirmek istiyor. OG Anunoby, Siakam'ı pazarlayacaklarsa iyi bir şekilde parlatmak istiyorlar. Yani onların bu sezon hedefleri var. Ve kazanan taraf Toronto olacaktır. Burada üst önermiyorum arkadaşlar. Çünkü üst olarak bu maç Toronto'nun defansıyla birlikte bir anda alta da gidebilir. Burada Toronto farklı kazanır diyorum. En az 6.5 handikaplı Toronto kazanır 1.50 orandan. Burada farkın 10 sayı ve üzerine de gidebileceğini düşünüyorum. O yüzden sizin önerilen sitelerde 10 sayıya kadar rahatlıkla Toronto'nun handikaplı galibiyetini deneyebilirsiniz arkadaşlar. Pascal Siakam 21 sayı üstünde atar. OG Anunoby 16 sayı üstünde atar. Washington tarafındaki ikili tabii ki bildiğimiz ikili. Kyle Kuzma 21 sayı üstünde atar ve Jordan Poole 16 sayı üstünde atar. Geliyoruz 3. maça. 3. maç Milwaukee Chicago Bulls maçı.
Chicago kötü gidişata son dedi. Bir galibiyet aldı geçenlerde Detroit'e karşı. Milwaukee ise çalkantılı gitmeye devam ediyor. Damian Lillard'ın son iki maç oynamadığı maçlarda Giannis Antetokounmpo 35 sayı ve 54 sayı attı ve Milwaukee kaybetti. Lillard'ın oynadıkları maçlarda Giannis Antetokounmpo daha az sayı atıyor ama nedense Milwaukee kazanıyor. Yani bir takımda sadece bir kişiye güvenmek zor oluyor arkadaşlar. Hele ki bu zamanların NBA'inde. Bu akşam Milwaukee'de Giannis Antetokounmpo'nun yanında Lillard oynayacak. Ve büyük bir ihtimal Milwaukee kazanacak. Ama Milwaukee galibiyetlerini dedik biz biraz bekleteceğiz. Onlar biraz uyumu aşamasına geçsinler Lillard'la Milwaukee ve galibiyet önermeyeceğiz. Bu maçta açık oynayan ve defansı da bu yıl zayıflayan Milwaukee ve Chicago'nun zayıf defansı zaten var. Bu maç üste gider diye düşünüyorum arkadaşlar. 227 sayı üst baremi öneriyorum. 1.60 orandan üst alıp zevkli bir maç seyredebilirsiniz. Antetokounmpo 27 sayı üstünde atar. Damian Lillard 24 sayı üstünde atar. Chicago tarafında ise ikili Zach LaVine 23 sayı üstünde atar. DeMar DeRozan 22 sayı üstünde atar. Geliyoruz gecenin dördüncü ve son maçına. Sacramento Kings Cleveland Cavaliers maçı. Sacramento'da De'Aaron Fox'un eksikliği devam ediyor. Sacramento kendi evinde zor da olsa bazı maçları kazanmaya devam ediyor. De'Aaron Fox'un yerine orada Kevin Huerter, Malik Monk biraz daha fazla sorumluluk alıyorlar. Keegan Murray biraz daha üst seviyede oynamaya çalışıyor ve bir şekilde kazanıyorlar. Ama bu kez karşılarında Cleveland Cavaliers olacak. Cleveland Cavaliers enteresan bir şekilde San Francisco'da Golden State Warriors'u Steph Curry'i iki kez yendi. Şimdi Sacramento ile oynayacaklar. Yine oralarda oynayacaklar ve yine yenecekler mi acaba? Sacramento ateşli seyircisi önünde gene de bir şeyler yapabilir. Burada benim açımdan favori Cleveland olsa bile Sacramento'yu karşınıza almanızı önermem. Burada 220 sayı üste gidebilirsiniz. Sacramento seyircisinin önünde biraz Sabonis'tir, Keegan Murray'dir, Monk'tur coşarlarsa Cleveland'da da zaten Garland gibi, Donovan Mitchell gibi fazla sayı atan oyuncular var. Bu maç üste gidecektir. 220 sayı üst alabilirsiniz. Sabonis 19 sayı üstünde atar. Keegan Murray 16 sayı üstünde atar. Cleveland tarafında Donovan Mitchell 28 sayı üstünde atar ve Evan Mobley 16 sayı üstünde atar. Bu oyuncuların öncelikli olarak üst baremlerini kullanabilirsiniz.
Böyle yaptığımız 4 tane maç tahmininden sonra öne çıkartacağımız ikili, sağlam kupon olarak oynayabileceğiniz ikili Boston Celtics, New York Knicks, Boston kazanır. En az 3.5 handikap arkadaşlar. Ve Toronto, Washington, Toronto kazanır. En az 6.5 handikaplı, en az 7 sayı farklı. Burada 10 sayı civarlarına kadar da isteyen deneme yapabilir. Oyuncu üst baremlerimiz de şöyle olacak. Jaylen Brown 22 sayı üstünde atar Boston tarafında. OG Anunoby kendini parlatıp iyi bir takım bulmaya çalışıyor gibi gözüküyor. 16 sayı üstünde atar Toronto tarafında ve Damian Lillard 2-3 maç dinlendikten sonra şimdi Milwaukee sırtlanıp maç almaya çalışacaktır. 24 sayı üstünde atar Damian Lillard üçlükleriyle beraber. Tabi üçlükleri girerse. 24 sayı üstünde atar. Bu üçlüyü öne çıkartıyorum sayı üst baremi olarak arkadaşlar. Bu üçlüyü kullanıp tabii ki onlar kendilerini de parlatmaya çalışıyor. Çoğunlukla özellikle Anunoby. Onları kullanıp iyi bir şekilde bir kombin yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra olarak burada Keegan Murray ve Donovan Mitchell üst baremlerinde kullanabilirsiniz. Ekstra Zach LaVine'in de üst baremini kullanabilirsiniz. Onlardan da iyi performanslar sergilemelerini bekliyorum bu akşamki maçlarda. Bu geceki tahminlerimiz, videomuz böyleydi arkadaşlar. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı yazın. Sorularınız varsa sorun, cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi katıl butonuna gelin ve NBA ve diğer konularda çok daha rahat edeceğinizi göreceğiniz arkadaşlar. Gelin kuponlarınızı rahat bir şekilde alın. Videoları beklemeden, video gelir mi gelmez mi düşünmeden kuponlarınızı alacaksınız ve istediğiniz gibi kullanacaksınız. Tekrardan diyorum, bu bilgilendirmeyi ne yaptım? Arkadaşlar hala bize ulaşamayan arkadaşlar lütfen ulaşsınlar, bir şekilde göndersinler. Bu akşam eğer bunu geç saatlere kadar ne zaman yapabilirseler yapsınlar. Hemen işlemleri yapıp bu geceki maçlar için onlara kuponları göndereceğiz arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar herkese. Umarız bu akşam full çekeriz. 4'te 4 yaparız. Hepimiz beraber kazanırız. Hoşçakalın.